İzleyenler, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı devam eden orman yangınlarına ilişkin Sakarya'da açıklamalarda bulunuyor. O noktaya dönelim.
beş buçuk altı saatin içerisinde bütün güçlerini vererek yaklaşık elli sekiz kilometrelik bir orman yolu açtılar. Yani buradaki müdahalenin e, büyüklüğünü anlatmak için bu çok çarpıcı bir rakam. Arazinin çok engebeli olması, çok kırıklı vadilerin, uçurumların olması e, bizi açıkçası zorlamıştı. Ama hamdolsun şu an itibariyle büyük ölçüde kontrol altına alındığını söylemek istiyorum. Değerli basın mensupları, bu riskin ortadan kalktığı anlamına gelmiyor elbette. Dünden bu yana Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün fırtınaya varan rüzgar, şiddetli rüzgar uyarıları var. Bu özellikle Marmara, Ege ve kısmen Akdeniz bölgesini kapsıyor. Dolayısıyla önceki günlerin de iki katı kadar teyakkuzda olmamız gerekiyor. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Sadece iki günde Türkiye genelinde uçaklarımız üç yüz elli, helikopterlerimiz ise iki bin üç yüz sorti yaptı. Hemen e, bir bilgilendirme daha yapayım. Arkadaşlarımız yangınla mücadelede stratejiyi ortaya koyarken hava araçlarını da kara araçlarını da o bulunulan e, bölgedeki coğrafi şartlara göre belirler. Yani her yere uçak müdahale edemez, her yere helikopter müdahale etmez. Dolayısıyla buradaki rakamların azlığı ya da çokluğu değil. Vereceğim, verdiğim rakamlar sadece iki gündeki sorti rakamları. Yani tekrar edeyim, uçaklarda üç yüz elli, helikopterlerde ise iki bin üç yüz sorti yapıldı. Çıkan yangınların sorumlularıyla ilgili kolluk kuvvetlerimiz çok titiz çalışma yaptılar. Bizler de onların en ağır cezayı alması için takipçisi olacağız. Ee, özellikle İçişleri Bakanlığımız, Jandarma Genel Komutanlığımız bir açıklama yaptı. Her bir yangın ve müsebbipleriyle alakalı. Onlara da e, bu titiz çalışmaları için teşekkür ediyorum. Yine bize ellerinden gelen bütün desteği, hatta fazlasıyla veren Milli Savunma Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza ve yangından daha çok mücadele ettiğimiz bir başka etken de maalesef dezenformasyon. Bunda da e, bize doğruları anlatmakta yardımcı olan İletişim Başkanlığımıza teşekkür ederim. Yine hakeza AFAD'dan başlayarak e, bütün bakanlıklarımızın ilgili kurumlarına, e, burada destek veren sivil toplum kuruluşlarına, belediyelerimize e, ve daha şu anda adını sayamadığım, eğer unuttuysam beni bağışlasınlar, yanımızda olan kimler, hangi kişiler, kurumlar varsa onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Son teşekkür de elbette yorulmayan, acıkmayan, dinlenmeyen ve daha da büyümek için çaba sarf eden bir düşmana, yani alevlere karşı mücadele eden orman kahramanlarımıza. Bu arkadaşlarımızı, bu kardeşlerimizi bulunduğumuz yerden görmemiz mümkün değil. Onlar o ağaçların arasında, o ormanların içlerinde alevlere karşı mücadele ettiler. Ve hamdolsun her zaman olduğu gibi, bugüne kadar olduğu gibi e, bize o şu anda sizlerle paylaştığım e, sevinçli haberi vermiş oldular. Ben onlarla gurur duyuyorum. Sadece onlar değil elbette, destek veren birçok e, yine kurumumuz vardı, gönüllülerimiz vardı. Onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu vatanın bir karış toprağı için, bir çöpü için, bir taşı için mücadele eden kimler varsa Allah onlardan razı olsun, ayaklarına taş değdirmesin diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah başka bir e, kötü haber almadan bundan sonraki günlerimizi e, bu şekilde basın toplantıları değil de daha güzel şeyleri konuşmak için bir araya gelmiş oluruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.